noktasında hudut bir milletin namus ve şerefinin korunduğu yerdir. Sözünü kendisine ilke edinmiş Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir ferdi olarak siz gecesini gündüzüne katan kurallarını sağlık çalışanlarına şükranlarımızı sunuyoruz. Dikkat! Kuzey Irak, sektörü Yüksekleri, Bölgesi Görevli Personeli olarak ülkemizin geçirdiği zor günlerde ailemizi ve sevdiklerimizi yalnız bırakmayan sağlık personellerimize minnettarız. İyi ki varsınız. Dikkat! Devletin Tepe Üst Bölgesi. Biz burada vatan nöbetindeyken geride bıraktığımız sevdiklerimiz ve ailelerimiz için canlarını hiçe sayarak fedakarlık yapan sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. Dikkat! Hakkari ve Komando Tugayı 1719 rakımlı tepe. Değerli sağlık çalışanları, dünyada ve ülkemizde görülen salgın hastalık sebebiyle göstermiş olduğunuz özverili çalışma için hepinize teşekkür ediyor ve sizleri alkışlıyoruz. Sırakuş bölgesi Hakkari Şendin'de bizler ülkemizin namusu olan hudutlarımızı korurken gece gündüz demeden, yorgunluk nedir bilmeden, fedakarca çalışan sağlık çalışanlarımıza şükranlarımızı sunarız. Amfibi Görev Birlik Komutanlığı 2080 rakımlı tepe üst bölgesi Irak'ın kuzeyi. Biz deniz biyadeler burada vatan nöbetinde beklerken geriye bıraktığımız ailelerimiz ve sevdiklerimiz için canını tehlikeye atma pahasına canla başla çalışan tüm sağlık çalışanlarına şükranlarımızı sunarız. Dikkat!